Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Evet arkadaşlar, terazi burcunu bakacağız. Bakalım, hadi dileklerimizi dileyelim ve güzel niyetlerle başlangıçlar yapalım arkadaşlar. <clears throat> Canlarım, abone değilseniz abone olmayı, likelamayı, yorum yapmayı kesinlikle kesinlikle unutmuyoruz. Ve e, arkadaşlar, özel fallarınız için Sihirli Tarot Kahve Dünyası Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Hadi gelin beraber bakalım ne varmış, ne olacakmış. Hayatımızda nasıl bir döngü bekliyormuş bakalım arkadaşlar. Gelin bakalım. Vay, şuna bak. <clears throat> Güzellikler gelsin arkadaşlar. Üzerinizde ağırlık olduğunu söyleyebilirim. O ağırlığı kaldırmanız için arkadaşlar. Biraz rahatlayın. Biraz gevşeyin. <clears throat> Ve biraz şöyle hiçbir şey düşünmeden bir kendinize gelin arkadaşlar. Hiçbir şey düşünmeyin. Boş. Bırakın kendinizi, rahat bırakın. Sakinleşin. Ve her şey zamana <clears throat> uyacaktır arkadaşlar. Evet, bakalım bizi bekleyen şeyler nelermiş teraziler. Vay. Olumsuzluklarla başladık aslında ama olsun arkadaşlar. Bu olumsuzluklar tabii ki bir hayra yorumlanabilir. Her şeyin bir zamanı var. Bir her şeyin bir vakti olduğu için zamana bırakmanız gerektiğini söyleyebilirim. Evet canlarım, şöyle ikilemde ya da vicdan yaptığınız bir konu var. Bakın, birinden çok korkuyorsunuz. Birinden e, yani sözlerinden kaçınıyorsunuz. Birinin e, bakışlarından kaçınıyorsunuz. Birinden tedirgin oluyorsunuz arkadaşlar. Ve bu kavgadan, bu tartışmadan e, sürekli bir kaçış halindesiniz. E, ertelemek zorunda kalıyorsunuz. Yani daha doğrusu ne kadar e, geç olursa benim için o kadar iyi dediğiniz bir kavram var. E, kaçıyorsunuz çünkü işinize öyle gelmiyor. Aslında başka çareniz olmadığı için. Çünkü bu insana bu muhataplık, e, muhatap olmak istemiyorsun ve bunun sonucunda arkadaşlar uzak duruyorsunuz. Onu söyleyebilirim size. Evet, ikilemde kaldığınız bir şeyler var. Vicdan yaptığınız bir şeyler var. Ama arkadaşlar bu vicdan yaptığınız şeyler e, sizin için gerçekten hayra olacak bir şeyler. Hani durup dururken yapmıyorsunuz ama çok incelemeyin dediğim gibi. Bakın şu an sanki tutunduğunuz bir dal var. Yani daha doğrusu tutunacağınız bir dal var, sadece gelecek habere göre karar vermeniz gerekecek. Sanki bu son çözüm, bu son olay ya da elinize bir para geçer. Her yeri kapatmaya çalışırsınız. Bütün borçlarınızı kapatmaya çalışırsınız. Böyle bir şeyler yaşıyorsunuz arkadaşlar. Ee, onu söyleyebilirim size. Yani bir nevi bir şeyin çaresizliğini yaşıyorsunuz ve son demlerini yaşıyorsunuz. Tutunduğunuz bir dal var ve ona doğru adımlar atıyorsunuz arkadaşlar. Bakın, ailesel durumlar e, söz konusu olabilir. Maddiyatla ilgili olabilir arkadaşlar. Ve bu maddiyattan hani bir şekilde çıkış kapısı arıyorsunuz.
Birilerine güvenerek, yani belki de bir yerlere e, iş olarak girmesiniz, bir yerinden borç, bir yerden borç bekliyor, para bekliyorsunuz. O şekilde hani şu an çaresizlik e, içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. <clears throat> Ama e, Allah'ın izniyle inşallah tez vakitte bugünler geçecektir. Evet, ailedeki durumlarınız düzelecek arkadaşlar. Yeni e, şöyle sıfırdan bazı şeyler başlanacak gerçekten. E, ailede huzur bulacaksınız. Sevgi dolu günleriniz bekliyor ve sizin için bakın yani e, şöyle de bir şey de söyleyebilirim arkadaşlar. Bir barışma olabilir. Hayatınıza yeni bir insan girebilir. Ailenizdeki kopukluklar e, gider arkadaşlar. E, bunun e, ötesinde samimiyetli gelir, sevgi dolu insanlar hayatınıza girer ve gerçekten bu insanlar hayatınıza çok şekil verecek, çok yön verecek ve hayatınızı tamamıyla çok değiştirecek arkadaşlar. Psikolojik olarak olabilir, e, fiziksel anlamda da bir değişiklik söz konusu olabilir. Hani bütün e, acılarınızı tamamıyla geride bırakmasanız dahi arkadaşlar burada çok köklü, çok etkin bir değişiklik olacağını ve bunu şöyle de söyleyebilirim. Sizin isteğiniz doğrultusunda olmayacak. Hani bazı değişiklikler zorunlu olacak. Neden zorunlu? Hani bazen ta işime gelir değiştirim anlamında bir şeyler yapmak isteriz. Ama e, korkular sarar. Ama burada dediğim gibi yani bir atamanız olur. Paşa paşa e, atandığınız yere gitmek zorunda kalırsınız. İstemediğiniz şehirde olabilir bu. Bir evlilik, bir kısmet çıkar arkadaşlar. E, belki de o şehri yine beğenmezsiniz ya da o aileyi beğenmezsiniz ya da ailenizden kopup gitmek istemezsiniz. Yine paşa paşa gitmek zorunda kalırsınız arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar sizin için sancılı bir süreç olsa dahi arkadaşlar çok güzel bir başlangıçlar olacağını, e, sevgi dolu e, yeni bir gelişmeler olacağını ve siz kendinizi burada çok rahat, huzurlu, ailenin içerisinde olduğunuzu, çok samimi bir e, bir ortamda kendinizi bulacağınızı da ekleyebilirim canlar. Hayırlısı inşallah tez vakitte sevgi dolu günler olsun canlarım. Ve, ve şöyle zamana bırakmanız gereken e, bir şeyleri çok düşünmeniz gerekiyor ve şöyle arkadaşlar zamana bıraktığınız şey maddiyata bağlı bir şeyler gibi görünüyor canlarım. Neden maddiyata bağlı? Çünkü şu an şöyle e, hani birilerinin sorumluluğu üzerinizde. Hani hemen ben gideyim, şunu yapayım, şunu edeyim olmuyor. Bazı şeylerin e, sorumluluğunu aldığınız için aklınızda, yüreğinizde olan bir kişi var ve bu sizi çok etkiliyor. Çok derinden etkiliyor arkadaşlar. E, biraz da burada <clears throat> e, egoist bir yaklaşımınız var. Hani durmam gerekiyor, benim adım atacak halim yok, çaresizim zaten, karşıdan gelsin bu adam, karşıdan olsun bu adam düşündüğünüz bir şeyler var zaten. Bazı şeyleri görmezlikten geliyorsunuz. Umutsuzluğunuz var bu konuyla alakalı. Ama şöyle de güzel başlangıçlar olacak arkadaşlar ve kendinizi toparlayıp kendinize çok e, güzel bir şekilde bakacağınız bir süreç olacak. Ve arkadaşlarım şöyle Emekliliği bekleyen bazı, bazı insanlar varsa emeklilikle ilgili bir gelişmeler olacak. Rahatlığın bir başlangıcı olacak. Ama şunu asla unutmayın arkadaşlar. E, kendinize güvendiğiniz şekilde olur arkadaşlar. Yani bir şeye inanırsanız yaşarsınız bunu. Çünkü bunun sonucu böyle görünüyor. Olumsuz baktığınız bir şey evet yüzde doksan dokuz ya da yüzde yetmiş beşi olumsuz olarak görünen şu an arkadaşlar, şu an yaşadığınız süreç ya da beklediğiniz haber, çok kötü geleceğine inandığınız bir şeyle alakalı arkadaşlar ne olacakmış? E, tam tersi olacak. Yani yüzde yetmiş beşi olumlu olup yüzde yirmi beşi de olumsuz olacak. O şekilde size de söyleyelim. Evet, hayırlısı aldım ve kabul ettim bakalım canlarım ve fincanımıza bizi neler bekliyormuş. Onlara bakalım. Bakın nasıl sıkıntılarınız var arkadaşlar. Dışarıya atıyorsunuz. Bakın insanların yükünü alıyorsunuz. İnsanların dertlerini alıyorsunuz. Çok fazla. Hani sizin derdiniz size yetmemiş gibi insanların kahrını çok çekiyorsunuz canlarım. Hani e, burada şöyle yufka yürekliğinizden kaynaklanabilir, vefalınızdan kaynaklanabilir, e, temiz kalbinizden kaynaklanabilir. Yani başkalarının derdini kendi, der, kendi derdinizmiş gibi görüyorsunuz arkadaşlar ve bu size ağırlık olarak geliyor. Bu sizin enerjinizi tüketiyor. Negatif, yani pozitif enerjinizi alıp negatif enerjinize geçiyor arkadaşlar. Sıkıntılı ve hiç kimse için kötülük düşünmüyorsunuz. Yani o insan ne kadar kötü olduğunu görseniz dahi toz kondurmuyorsunuz. Hayır olamaz, ben bir çelişkideyim. Belki de duygusal boyuta bakıyorum diye bir çelişkiler yaşıyorsunuz arkadaşlar. Hani mantığınızla e, kalbiniz arasında bir gelgitleriniz var canlarım. Dikkat edin. Bazen bazı gördükleriniz doğrudur. Bilemezsiniz yani. Zor bir dönemden geçtiğiniz için biraz psikolojiniz e, alt üst olabilir arkadaşlar. Ama bu süreç Allah'ın izniyle çok e, temiz bir şekilde atlatacaksınız. Ferahlığın, aydınlığın çok çok net olarak, yani çok muhteşem bir zaman dilimine girmeseniz dahi hani sancılı dönemi yavaş yavaş atlatacağınızı da söyleyebilirim. Bakın bir tartışmanız var. Bu tartışmada sizden büyük, heybetli bir insan var. Size dayatacak bir şeylerini. Yani bazı şeylerini kendisi yaptırmak isteyecek. Yani benim fikrim olsun, benim sözüm geçsin. Sen değil de yani sen senin fikrin önemli değil, benim fikrim önemli e, der tarzında size şöyle bir ders verme anlamda değil. Yani şöyle aslında amacı sizinle konuşurken bir şeyleri empoze etmek arkadaşlar. Dikkat edin. Hani size yavaş yavaş bir şeyleri empoze edecek. Benim fikrim daha mantıklı. Ben böyle istiyorum, bunu yapacaksın tarzında. Biraz işte güler yüzlüğüyle, biraz da baskıcı yönüyle bir şekilde sizi etkilemeye çalışan birisi var. Arkadaşlar bir çiftimiz var. Bu çifti e, çifte bir sıkıntılar görüyorum. Bu çiftin sıkıntıları nedir? Şu an bir tartışma olmuş olabilir, soğukluk olabilir. Daha öncesinde e, yaşanmış olabilir ve şu an biraz e, şöyle gelgitli zaman dönemi olacak ama bunlar konuşacak. Tekrardan bir e, şey olacak. Şöyle e, araya soğukluk girecek ama sonrası bir barışma söz konusu olacak. Şu an sadece birbirlerini kırıyorlar. İkisi de inat. Gerçekten çok ikisi de çok inat. Hani kadın da inatçı, erkek de inatçı. İkisinin de egosu tavan yapmış. Herkes birin karşıdaki insandan e, bir adım bekliyor. O şekilde görünüyor.
Bakın birisi kanatlarını takmış gelmiş. Nasıl bir şey bu arkadaşlar? Yani şöyle yaptığınız iyilikler olabilir, iyi niyetinizin olabilir ya da daha önce e, yani yardımseverliği bir şekilde bunun karşılığını alacaksınız. Dualarınızın karşılığını alacaksınız, iyi niyetinizi karşılığını alacaksınız. Yani belki de annenizin duasıdır. O şekilde arkadaşlar size çok güzel. Bakın. Bakın yedili süreç geçmiş. yedi gün sonra bu insanla e, bu insanın işte duaları sonucunda bir şey yaşayacaksınız. Mucize olarak da görebilirsiniz. Çünkü gerçekten şaşıracağınız bir şey olacak arkadaşlar. E, onu söyleyebilirim. Bakın bir kartalınız var. Ve bu sanki boş bir yerde bir şeylerin kararsızlığını yaşıyorsunuz. Ee, hani neyin kararsızlığını yaşıyorsunuz? Aileyle alakalı bir kararsızlık var. Ama burada çok güzel bir sonuç çıkacak arkadaşlar. Aileyle, parayla alakalı, şöyle maddiyata dayalı belki de bir miras, belki de e, bir eşya alım satımı, bir araba olabilir, bir ev olabilir arkadaşlar. Yani şöyle yüzde doksan dokuzu bir paraya dayalı bir e, süreç olacağını ekleyebilirim size. <clears throat> Dikkat edin arkadaşlar. Üçlü bir kargaşanız var. Çok net görünüyor arkadaşlarım. Üçlü kargaşa ne demek? Birinin arasına, yani üç kişisiniz ve iki, iki kişinin arasında kalacaksınız arkadaşlar. Hiçbir tarafını kırmak istemeyeceksiniz ama kırılan kişi de siz olacaksınız. Hayırlısı diyelim canlar. Ve düşmanınız çok etrafınızda şöyle uzaktan da olsa bu insan her şeyinizi takip eden bir karakter. İyi niyetli olduğunu söyleyemeyeceğim gerçekten. Çünkü iyi niyetli görünmüyor. Hani sizin hakkınızda bilgi alan ve belki de şöyle en yakın arkadaşınızla e, ilişkisi olan bir insan da olabilir. Böyle bir karakter. Sizin hakkınızda her şeyi öğrenmeye çalışan, çabalayan bir kişinin olduğunda net olarak görünüyor. Amaçladığınız bir şeyler var. Onlara doğru adım adım atacaksınız. Arkadaşlar biriyle bir nikahınız söz konusu. E, aileden de ola, olabilir bu insan ama son anda şöyle e, bir istekler olacak. Fikirler değişecek. Onu ekleyebilirim. Yani erteleme söz konusu olacak ama sonradan olacak mı? Evet olacak. Ee, hani şöyle e, yeni bir ev değil. E, hani e, yeni bir ev, yeni bir ocak, yeni bir gelişmeler değildi ama eski düzen devam edecek ama eski düzene yeni bir gelişmeler olacak arkadaşlar. Bakın ailede çok tedirginlik var ve bu tedirginlik siz çok kasıyorsunuz kendinizi arkadaşlar. Çok kasmayın. Çok yükün altında eziliyorsunuz. Kamburunuz çıkmış arkadaşlar. Kendinize zaman, vakit ayıramadığınız için. Öncelik kendiniz olmadığı için arkadaşlar. Herkesin derdine koştuğunuz için. Ezilen sizsiniz, mutsuz olan sizsiniz. Sorun e, aslında sizde değil ama sorun sizdeymiş gibi kendi iç dünyanızda dalgalanmalar var ve siz bunu e, farkında değilsiniz arkadaşlar. Yani dış çevrenizden kaynaklanan bir mutsuzluk görünüyor ve size sinmiş gibi kurtulamıyorsunuz.
Bakın bir haberiniz var ve bu habere göre e, canlar güzel e, iki vakit olacak. Birinde gerçekten kendinizi çok iyi hissedeceksiniz arkadaşlar. Öbüründe de bir yere gideceksiniz. Gittiğiniz bir yerde de bir görüşme olacak. Bu görüşmenizin sonucunda da arkadaşlar bakın çok güzel bir e, şöyle e, canlar bir şey alacaksınız. Elinize bir şey geçecek. Ama karşınızdaki insanın sözlerine kesinlikle inanmayın. Gerçekten inanmayın. Çünkü çok temkinli bir insan değil. Sizden bir şey isteyebilir. Ama verdiği, söyleyeceği e, sözü tutmayacak. Kesinlikle. Söylediği hiçbir şey de doğru değil. Keyfiniz sizin. Peki, teşekkür ettim. Kendinize iyi bakıyorsunuz canlar. Seviliyorsunuz. Her şey gönlünüzce olur inşallah. Hoşça kalın.